Herkese merhabalar sevgili dostlarım. Yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün on altı Mayıs günlerden Cuma. Herkese hayırlı cumalar dileyelim ve anlatacaklarımızın yatırım tavsiyesi olmadığını açık net bir şekilde ifade edelim. Sen dedin aldın, sen dedin sattık diye bir yorum istemiyoruz. Koca koca adamlarsınız, abiler, ablalarsınız, paranıza sahip çıkın. Kimsenin verdiği, kimsenin yönlendirmesine sizi izin vermeyin. Onlardan sadece eğitim alın, hayat ufkunuzu genişletin. Evet, kripto paralara bakıyoruz. Bitcoin yüz üç bin yedi yüz kırk birden geçiyor. yüzde iki nokta on iki yükselmiş. Düne göre, dün çok kötüydük. Ethereum'a baktığımızda yüzde üç nokta elli bir yükselmişiz. Ripple'da biraz geri çekilme var, bir nokta doksan iki, B N B'de ise yüzde bir nokta on iki artıda. Şampiyonlar Ligi'ne baktığımızda Story görüyoruz, E O S'u görüyoruz, Hype'ı görüyoruz, K A S ve A V'yi görüyoruz. Bunlar en çok yükselen. Kaybedenlere baktığımızda Ripple'ı görüyoruz en tepede yüzde bir nokta seksen dokuzla. İkinci sırada Aptos, Quant'ı görüyoruz, Jasmine ve Celestia'yı görüyoruz. Bunlar da kaybedenler olmuş sevgili dostlarım. Şöyle Twitter'ımıza bağlanalım. Twitter'da ne diyorduk arkadaşlar? Dün yapmış olduğumuz yirmi bir saat önce yapmış olduğumuz analizde Bitcoin'de iki saatlikte bir sell sinyali var. Ve bu sell sinyali etkisiyle bizim yüz bin dolarlara düşmemiz gerekiyor arkadaşlar. yüz binlere, yüz bin yedi yüzlere, yüz bir binlere inmemiz gerekiyor. Buralar destek diyoruz arkadaşlar. Baktığımızda Bitcoin sevgili dostlarım iki saatlikte, iki saatliğe alalım. iki saatlikte geliyor, sat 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 sat. Buradan dönüyor. Buradan Bitcoin'in dönmemesi gerekiyor arkadaşlar. Burası dönüş yeri değil. Bitcoin illaki dönecek. El illaki ana yön yukarı. Ama burası değil. Bitcoin'in şöylemelerine buralarda oyalanması gerekiyor. Buralarda güç toplaması gerekiyor. Tıpkı burada olduğu gibi. Burada da eğer diplerde oyalanma yaşarsa güzel yükselişler görebiliriz. Aksi halde arkadaşlar Bitcoin'de biz bu yatay harekette sürünmeye devam ederiz. Ne oldu? Dünden beri şöyle baktığımızda e, önce şeye bakalım.
Ekonomik takvime bakalım. Ekonomik takvimde çekirdek parakende satışlar geldi. İşsizlik haklarından başvurular geldi. Philadelphia Fed İmalat Endeksi geldi. Üfe geldi. Parakende satışlar geldi. Bu satışlara baktığımız zaman güzel veriler geldi. Olumlu veriler geldi arkadaşlar. Bu veriler iyidir, güzeldir gelen verilere baktığımız zaman. Fed'in, Powell'ın faiz indirmesi beklenir bu gelen verilere baktığımızda. Ama Powell çıktı, konuşmasını yaptı. Dün saat Türkiye saatiyle on beş kırkta yok öyle bir şey dedi. Faiz indirimiymiş, yok bilmem neymiş, şuymuş, buymuş dedi, yok öyle bir şey. Ve gelen veriler benim için yeterli değil dedi. Piyasaya baktığımızda on sekiz Haziran'daki Fed toplantısında faiz indirimi olmayacak dedi arkadaşlar. Powell'ın açıklamalarına bakarak. yüzde doksan bir oranında indirim yok. otuz Temmuz'a bakıyoruz sevgili dostlarım. Yok. yüzde altmış bir oranında faiz indirimi yok. Oysa ki biz Haziran'da indirim bekliyorduk. Hatta Mayıs'ta indirim bekliyorduk biz. Daha önceki yılbaşında yapmış olduğumuz analizlerde. Ama Powell ısrar ısrar ısrar, işte kimine göre Trump'a gıcık, kimine göre başka sebepler var. Powell indirim yapmayacağım diyor. Powell indirim yapmayacaksa bu Bitcoin'in yüz binlere, hatta doksan dokuz küsürlere inmesi, sarkması gerekiyor idi. Ama Bitcoin inmeyince yukarıya doğru da ne yazık ki yükselemiyor. Şimdi bizim bir tarlamız var arkadaşlar. Bu tarlamızdan biz ürünümüzü aldık. Bakın tarlaya ürünü ektik. Burada aldık. Burada kış geldi, bekledik. Tarlayı tekrar ektik, geldik. Kış geldi, bekledik. Tarlayı tekrar ektik, ürünümüzü aldık. Kış geldi, beklememiz gerekiyor. Biraz beklememiz gerekiyor. Ama piyasaya baktığımızda arkadaşlar, piyasanın düşmesine, piyasanın doksan dokuz binlere, yüz binlere inmesine izin vermiyoruz. Ne yapıyoruz tarlayı? Ürünümüzü aldıktan sonra ürünümüzü aldık, değil mi? Tarlayı biraz rahat bırakacağız. Yok, biz tarlaya gübre atmaya devam ediyoruz. Yok, biz tarlayı sulamaya devam ediyoruz. Buğdayı hasat etmişiz. İkinci ürünü istiyoruz. Elmayı, armudu toplamışız ağaçtan. İkinci elmayı, armudu topluyoruz. Nasıl topluyoruz? Nasıl gübre atıyoruz arkadaşlar? Yani anlamayanlar için biraz daha açalım konuyu. Mesela şöyle, ben dün dedim ki Bitcoin kırmızı, altcoin'ler kırmızı, Bitcoin BIST yüz kırmızı, ne oluyor? Aslında olması gereken oluyor. Piyasanın düşmesi gerekiyor. Burada son bir düzeltme var burada. Diyoruz ki altcoin'lerde bir e, sonraki paylaşımda Twitter'dan altcoin'lerin düşmesi gerekiyor arkadaşlar. Aşağıya doğru dün düştük mü? Düştük.
Evet, düştük ama biraz daha fazla düşmemiz gerekiyor. Bitcoin düşecek, uçacak, kaçacak, Bitcoin çakılacak diye beklerken, yüz binlere inecek diye beklerken J P Morgan'dan bir açıklama geliyor. Dünyanın en iyi analistleri J P Morgan'da çalışır. Ben de bunu biliyorum, Twitter'da paylaştım zaten. Ben hariç, ben çalışmıyorum J P Morgan'da, ben bağımsızım arkadaşlar. Bu analistler yılın ikinci yarısında Bitcoin'in altını geçebileceğine dair raporlar yazılıyor diyor arkadaşlar. Yani fiyat yüz binse, şu anki fiyatlar yüz üç binse iki bin yirmi beşin ikinci yarısı için çok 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 ucuz fiyatlardır. Bu fiyatlardan Bitcoin alınır. Bu fiyatlardan Bitcoin alınız. Sonra ikinci yarısında bana teşekkür edersiniz diyor. Ne oluyor böyle bir açıklamayla? Düşmesi gereken Bitcoin tekrar yukarıya doğru toparlanıyor. Devam ediyoruz sevgili dostlar. Evet, Bitcoin'in değerinin iki trilyon dolar, altının yirmi bir trilyon dolar olduğundan bahsediyoruz. Bu arada devam ettiğimizde bir balina çıkıyor. Hesap işin içinde olmayan bir balina çıkıyor. Ve Kraken'den iki nokta iki yüz on sekiz yani iki yüz yirmi altı milyon dolarlık Bitcoin alıyor arkadaşlar. üç saatte. Düşmesi gereken aşağılara kadar, yani güç toplaması gereken Bitcoin'e, Bitcoin ağacına meyveyi topladıktan sonra gene gübre atıyoruz arkadaşlar. Burada da bir güzel bir şey balinaların alım yapması. Ama her şey zamanında güzel arkadaşlar. Her çiçek kendi mevsiminde açar. Her ağaç kendi mevsiminde meyve verir. Bu izin verilmiyor düşmesine. Devam ediyoruz. Ha, burada bizden bir duyuru var. M E X C'de altıncı olmuşuz. Dünya altıncısı olmuşuz. Ekokripto ailesine M E X C düşük komisyon veriyor. Ekokripto ailesine e, M E X C borsası daha çok bonus veriyor yaptığı işlemlerde. Bu sayede bizi dünyada şu an altıncıyız. bire gitmeye yolundayız. Devam. Bir de böyle şeyler olurken üstüne bir de e, Powell'ın konuşması, şu ekonomik takvimden dolayı Powell'ın konuşması kötü ya, faiz indirmeyeceğim diyor ya arkadaşlar. Burada Suudi Arabistan diyor ki bir trilyon dolarlık e, Suudi Arabistan bir trilyon dolar, Birleşik Arap Emirlikleri de bir nokta dört trilyon dolar Amerika'ya yatırım yapacağız diyor. O zaman Powell'ın enflasyon düşürmesine, pardon, e, faiz indirmesine pek de gerek kalmıyor. E, para geliyor zaten. Para Arabistan'dan, para Arap Yarımadası'ndan akıyor arkadaşlar. Geliyor. Böyle aşağıya doğru geliyor. Burada bir e, Ethereum haberi var. Bu e, resimde gördüğümüz abimiz Larry Fink sevgili dostlar, dünyanın en güçlü adamlarından biri. Yani iş yaptırabilme adına kime ne talimat verirse yaptırıyor arkadaşlar. En son Bitcoin E T F'lerini S E C'e onaylatan da buydu. Yani Larry Fink onaylayacaksın S E C dediğinde onaylamıştı. Şimdi diyor ki Larry Fink, kapalı kapılar arkasında duyuyoruz bunu. Dedikodu olarak duyuyoruz. Ethereum'un stakingleri için ey S E C buna onay ver diyor. Çevresine de diyor ki gidin diyor o S E C'e söyleyin benim canımı sıkmasın. Ethereum E T F'lerine önünü açsın diyor. Stake tarafındaki önünü açsın diyor Ethereum'un. Ve e, bu da Ethereum'a bir can suyu oluyor. Ethereum'a baktığımızda iki bin altı yüz on iki dolara çıkıyor dünkü düşüşünden sonra. Normal şartlarda Ethereum'un da aslında geri çekilmesi. Şurada gelen sell sinyaliyle Ethereum'un biraz daha aşağılara, ne bileyim iki, e, üç yüz ellilere, iki bin üç yüz ellilere, iki bin dört yüzlere düşmesi gerekiyor arkadaşlar. Ama yapılan açıklama Ethereum'un düşmesini de engelliyor. Devam ediyoruz. Rusya Merkez Bankası bir açıklama yapıyor. Rusya Merkez Bankası bir rapor yayınlıyor. Burada Rusça bir rapordan bir ekran görüntüsü paylaştım. iki bin yirmi dört yılının en çok kazananı Bitcoin'di ve iki bin yirmi beş yılının da en çok kazananı Bitcoin olacak. Gidin Bitcoin alın diyor Ruslara. Rus'taki kendi halkına. Mutlaka portföylerinizde Bitcoin olsun diyor arkadaşlar. Ve bunlar ne oluyor? Bitcoin'in aşağıya doğru düzeltmesine, düzeltme yapmasına, yüz binlere güç almasına, bakın şurada geliyor Bitcoin, buraya kadar geliyor, çıkıyor, aşağıdan gücünü topluyor, çıkıyor, gücünü topluyor, çıkıyor, gücünü topluyor, gücünü topladıktan sonra roketi açıyor. E şimdi biz gücünü toplamasına izin vermiyoruz ne yazık ki arkadaşlar. Bitcoin hep yükselsin, hep yükselsin, hep yükselsin. Evet, şöyle devam edelim. Ben kendi notlarıma da bakayım Twitter haricinde. Kıymetli dostlarım, ne olmuş? Birleşik Arap Emirlikleri önümüzdeki on yıl boyunca Amerika'ya bir nokta dört trilyon dolarlık yatırım yapacağını açıkladı. Evet, bundan bahsettik. Başkan Trump, Amerika Birleşik Devletleri'nin yeni ticaret anlaşmaları için ülkelere mektup göndereceğini söyledi. Şu an bir Orta Doğu gezisinde ama her ülkeye gidemez. Dünyanın her ülkesine gidemez Trump. Sonuçta bu da yani aynı anda birkaç yerde olamayacağına göre uzun bir zaman alacağından mektupla bu işi halledelim dedi ve dünyanın her ülkesine Çünkü her ülkeye vergi koydu. Her ülkesine mektup yazacağını ve anlaşacağını duyurdu. Bunlar hep olumlu haberler. Buna rağmen piyasaya baktığımız zaman arkadaşlar, piyasada işlem yapan traderlara, yatırımcılara baktığımız zaman on beş Mayıs tarihinde dün Spot Bitcoin E T F'lerine yüz on beş milyon dolarlık giriş yaparken Spot Ethereum E T F'lerinden kırk milyon dolarlık çıkış yaptılar. Bakın Ethereum Larry Fink bastırıyor oradan, bir şeyler yapıyor ama Ethereum yatırımcıları, traderlar Ethereum'a güvenmeyip satış yapıyorlar kırk milyon dolarlık. Yani çok ilginç, yani gerçekten çok ilginç. Abu Dhabi'den geliyor. Abu, Abu Dhabi'nin varlık, egemen varlık fonu BlackRock'ın Spot Bitcoin E T F'ine dört yüz sekiz milyon dolarlık yatırım yaptığını açıklıyor. Yani piyasa düşerken yapıyor bunu. Piyasa aşağıya doğru yüz bine doğru inerken açıklama yapıyor. dört yüz sekiz milyon dolarlık, e, E T F aldık diye. Sonra BlackRock ne yapıyor? Elimde Bitcoin kalmadı diyor. Bak. Şeye bak. BlackRock'a bak. Hepsini diyor sattık. Elimde hiç Bitcoin kalmadı. Ki BlackRock bir madenci, aynı zamanda kendi sattığı Bitcoin'in E T F'lerini kendi üretiyor. Kendi elektrik barajları var. Kendi elektrik hatları var. Kurmuş altına şebekeyi, sistemi. Kendi Bitcoin'ini kendi ürettiği halde elimde kalmadı diyor. Ve gidiyor borsalardan dört yüz on milyon dolarlık Bitcoin satın alıyor. Bak kendisi üretici olduğu halde alım satımı karşılamadığı için, çok fazla alıcı geldiği için arkadaşlar dört yüz on milyonluk E T F'lerde kullanmak amacıyla Bitcoin satın alıyor borsalardan. Çin'den haber geliyor. Halka açık şirket D D C Enterprise arkadaşlar. Stratejik Bitcoin rezerv benimsemesi için beş bin adet Bitcoin satın alacağını anlatıyor. Nasıl alacaksın sen Bitcoin'i? Sen, Çin'de yasak bu. Hong Kong üzerinden alacağım diyor arkadaşlar. Bakın piyasa düşmesi gerekirken gelen olumlu haberlere bakın. Ardı arkası kesilmiyor arkadaşlar. Brezilya şey Çin'den geçiyoruz, Amerika'dan geçiyoruz, Brezilya'ya geçiyoruz bu sefer. Brezilyalı fintech şirketi Meliuz Mart ayında kırk beş Bitcoin almıştı. kırk beş, sadece kırk beş. Olabilir, alabilir dedik kırk beş Bitcoin. Sonuçta hani zorlasak arkadaşlar, şu videoyu izleyen arkadaşlar biz de alırız kırk beş Bitcoin'i. O kadar önemli bir miktar değil. Ama geldiğimizde iki yüz yetmiş dört nokta elli iki Bitcoin daha satın alıyor dün arkadaşlar. yüz üç bin altı yüz dört maliyetiyle, e, Bitcoin alıyor ve toplam Bitcoin miktarını üç yüz yirmiye çıkarıyor. Ya Amerika'da MicroStrategy var, sürekli Bitcoin alıyor. Japonya'da Metaplanet var, sürekli Bitcoin alıyor. Her şartlar altında. Bir de sen mi çıktın başımıza Meliuz diyoruz arkadaşlar. Bu da gelip bu da Bitcoin alıyor. Yetmiyor. Eric Trump geliyor, çıkıyor. Diyor ki Şu an dünya üzerinde genel olarak hem kurumsallarda hem bireysellerde mümkün olduğunca çok Bitcoin biriktirmek için zirveye doğru bir yarış var diyor arkadaşlar. Herkes Bitcoin alıyor. Herkes yani kapanın elinde kalıyor. Bunu nasıl anlamalıyız? Düşüşlerde, aşağı doğru düşüşlerde malınızı satmayın şeklinde anlamalıyız tabii ki de. Herkes Bitcoin alacaksa bu Bitcoin'in fiyatı düşmeyecek. E, Bitcoin fiyatı düşmeyecekse, Bitcoin'in fiyatı düşmesi gereken Bitcoin fiyatı düşmeyecekse bu tarlayı nadasa bırakmamız gereken tarlayı ekmeye devam edeceksek ürünün kalitesinde de rekoltede de ne yazık ki düşüş olur. Şimdi Bitcoin haftalıkta al sinyali var. Bir problem yok arkadaşlar. Al sinyali var. Al sinyali geldiğinde biz böyle uçup kaçıp gitmesini bekleriz. Ama Bitcoin'de şu an gelen al sinyali daha önceki gibi tarlayı nadasa bırakmadan olduğu için arkadaşlar biraz can sıkacak, biraz ağır ağır ilerleyecek gibi, biraz vakit istiyor gibi görünüyor. Bitcoin iyidir, güzeldir orta vadede. Bitcoin iyidir, güzeldir uzun vadede. Harikadır arkadaşlar. Haftalıkta al sinyalimiz var. Günlükte al sinyalimiz var. Günlükte de ki sinyalimiz de burada. dört saatlikte bakalım. dört saatlikte de al sinyalimiz var. Bakın burada. bir saatliğe baktığımızda bir saatlikte de evet şu an görüldüğü üzere al sinyalimiz var. Bir problem yok. Ama bu sinyal mesela bir saatlikte gelen sinyalin ömrü kısa oluyor arkadaşlar. Çok kısa oluyor. Bir saatlikte gelen şu an al sinyalimiz var mıdır Bitcoin'de? Şu an Bitcoin alınır mı? Alınır. Al sinyali var arkadaşlar. Ama öyle sert roket beklemiyoruz. Piyasada gelen olumlu haberlere rağmen. Çünkü Bitcoin'in bir düşmesi, bir düşüş yaşaması gerekiyor. Bitcoin'in sağlıklı yükselebilmesi için yüz binlere doğru, belki doksan dokuz binlere doğru düşmesi gerekiyor sevgili dostlarım. Şöyle baktığımda ekranı vermediğini gördüm. Şimdi tekrar ediyoruz. Haftalıkta Bitcoin'de buy sinyalimiz vardır. Şurada görüldüğü üzere buy sinyali vardır. Şuradaki gibi, bir öncekindeki gibi buy sinyalinde çok hızlı bir yükseliş olmuştu. Böyle çok hızlı bir yükseliş beklemiyoruz. Aksine daha önceki buy sinyalinde nasıl böyle zikzaklar yaparak yahu bu nasıl buy sinyali dedirterek böyle bizi zorlaya zorlaya yükselmesini, ardından yükselmesini Bekliyoruz çünkü Bitcoin'in düşmesine izin vermiyoruz. Piyasada çok fazla olumlu haber var arkadaşlar. Bu çok fazla olumlu habere rağmen Bitcoin'in yükselememesinin sebebi bu. Traderlar, yatırımcılar korku ve açgözlülük endeksine bakıyorlar. Korku ve açgözlülük endeksi altmış dokuz iken piyasaya ne kadar güzel haber, ne kadar olumlu haber gelirse gelsin alım yapmaktan çekiniyorlar. Çünkü insanlar alırken sen kaç öğretildi. Altcoin'ler mi, Bitcoin'ler mi arkadaşlar? Şimdi bu soruya da cevap arayalım. Hemencecik geçelim ve Total ikiye bakalım. Total ikinin haftalıkta hala satta olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Bakın şurada sell sinyalimiz var. Dipten yukarıya doğru dönmüş ama daha önce bakın şurada da dipten yukarıya doğru bir dönüş hareketi var. Ama buy sinyali gelene kadar sürünmeye devam. Henüz altcoin rallisi başlamamıştır. Total üçe bakıyoruz. Evet diplerdeyiz. Evet dibe desteğimizi aldık. Dipten desteğimizi aldık. Düşen trend kırıldı ve buy sinyalinden sonra altcoin boğası başladı. Sell sinyalimiz devam ediyor. Dipten desteğimizi aldık ama düşen trendi henüz kırmadık. Kırmadığımız gibi de buy sinyali de gelmedi. Özetlersek altcoin'lerde evet bir yükseliş hareketi var ama altcoin rallisi ne yazık ki başlamamıştır. Bitcoin'de e, al sinyali vardır. Düşen trend kırılmıştır. Bitcoin'de Bitcoin boğası devam etmektedir. O tarafta bir sorun yok. Umarım meramımı anlatmışımdır arkadaşlar. Ben Bitcoin'in yükselmesi tarafındayım. Portföyümde Bitcoin ağırlıklı da bir sepetim var. Bitcoin'im çok fazla var diğer e, yan ürünlere göre. Bitcoin'in yükselmesini istiyorum. Altcoin'lerin yükselmesini istiyorum. Çünkü sepetimde altcoin de var. Yükselmesini istiyorum ama biliyorum ki tarladan sağlıklı ürün alabilmemiz için o tarlayı dinlendirmemiz gerekiyor en azından hasattan sonra. Çok fazla olumlu haber geliyor. Aşırı olumlu haber geliyor. Bu aşırı olumlu haberler hani tarlaya aşırı gübre vermekten aşırı su vermeye benzetiyorum ben. Ee, inşallah iyi olur. İnşallah yükseliriz. Ama bu kadar olumlu habere rağmen yükselmiyorsak bir şeyler var bilmediğimiz. Alım yapacaksanız bu aralar mutlaka ama mutlaka stopunuzu koyarak alım yapın. Çünkü düşmemiz gerekiyor arkadaşlar. Doğrusu bu. Düşmemiz gerekiyor. Daha güzel yükselişler yapabilmemiz için. Stopunuzu koyun. Bu düşüşlerde lik olmayın.
Bu düşüşlerde para mümkün olduğunca kaybetmeyin. Hani beklediğimiz düşüşte para kaybetmeyin ki ardından gelen büyük yükselişte çok güzel paralar kazanabilirsiniz. Evet, benim söyleyeceklerim bu kadar. Bitcoin'de kısa vadede ve uzun vadede al sinyali devam etmektedir. Piyasada bir tehlike şu an için görünen yoktur. Ama geri çekilmemiz, bir düzeltme yapmamız gerekiyor. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a ısmarladık.